Bakın tekrar video içinde video çekiyorum. Bu arada oraya da şey yapmam için şu an beni görüyorsunuz. Çünkü kamera arkasında kamera var. Bakın şurada bir tane var. Görünüyor mu? O, yok, bu görünmüyor. Şurada da bir tane var. İki tane video içinde video çekiyorum ve oraya da, çünkü bu videoyu kapadığımda ve o oyuna geçtiğimde bu ilk çektiğim kamera gözükmeyecek. O beni de göremeyeceksiniz. O ekran altısı alacak. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Şimdi buradan çıkıyorum. Evet. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ve gelin şöyle Brawl Stars'ımızı açalım. Tının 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 şu değil dedi. O videoda görünmüyor arkadaşlar. Siz beni gördünüz orada. Bilesin. Ya bu kim? Hiç bir bilgim yok. O yüzden ayarlara ondan geleceğim zaten birazdan. Takım davetlerini sesi al. Açık. Tamam. Tamam. Arkadaşlar çok uzun zamandır girmiyordum. Girdim evet. Brawl Pass'lerimizi alıyoruz. Çıkıyoruz. Gir oraya. Melek. Şeytan melek. Tamam. Alalım şunu. Uy, tekrar veriyor ve karşınızda. Basalım hemen. Basılı tutuyoruz. Unutmuşum oyunu. Ne unutmuşum? Animasyon izliyoruz. Animasyon. Dın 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 dın. Anladım. İzletmedi. 3 elmasım var. Nasıl alabilirim? Dur, ücretsiz günlük hediye alalım. Sünger Bob güncellemesi ile Şeytan Melek güncellemesi birleşmiş galiba. Lopez. DP katlayıcı aldık. DP. Yani çıkalım buradan. Ben hala kardeşim sayesinde Leon'u açamadım. Evet. Neyse şimdi 48 karakterim vardı. Bakın Kenji Menji çok uzun zamandır oynamıyorum ya. Aga. Neyse şimdi mesela baksanıza 93 karakter var. Ve benim alamadıklarım çok yok. Ya 48'e 93 çok. Neyse. Bilgisayar 800 yap diyor. 800 yap diyor. 8000 yap diyor. Sana efsanemi vereceğim diyor. Ondan önce yaptığın hediyeleri vereceğim diyor. Ve ben şu an 7334 kupayım. Yeni sezon. Hemen gir. Gir yeni sezona. Gir. Bak yeni aşamalı. Hadi aşamalıya giriyoruz. Fang de varmış. Tamam. Hadi aşamalı. Bronz aşama atla. Aşama atla. Atlamayacağım. Evet bakın bir sürü animasyon yapmış bu oyun ve oyun kasıyor artık. Bakın şunları da açalım. Ne olur ne olmaz. Aslında şeye gireceğiz. Bak. Her şeyi birleştirmiş bu Supercell. Hiç anlamam yok ve hadi girelim. Aşamalı. Acaba neler alacağız? Sıcak bölgede. Çok kötüyüm. Bas rengi. Seçim belli. Belli. Anlık söyleyeyim belli. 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 Nasıl okunuyor bilmiyorum. Belli. Yorumlara yazın o nasıl okunuyor diye. Okunuyor diye. Bu arada yorumlar atın ha. Bi bi wow, karateci wamba. Çok uzun zaman sonra. Dın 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 dın. Öldüm. Keşke Mortis olsaydım. Pişman oldum gözlerine. Ne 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 ne. Koş. Bam bam. Ya beni burada yalnız bırakmayın. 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 Bak devam ediyor. Bak 20'lere çıktılar. Biz ise daha ona bile çık. Ah tamam çıkmışız. 30'lara çıktılar. Biz daha 29. 31 ne alaka? Öldür şunu. Tamam. Fang güçlüymüş. Hiper şarjım doldu. Hemen aldık bu maçı gibi gözüküyor. Bak. Hiper şarj. Hiper şarj. Bak. Bam Edgar. Edgar adamsın Edgar. Edgar. Edgar hiç kimseyi kaptırma, geliyorum dostum. Dostum kaptırma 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 ha. Kaptırma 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 kaptırma. Tamam. Cam basayım ben hemen. Oh. Cam basmadım bana kahretsin. Hayır. Çabuk çabuk çabuk. Of, sıcak bölgeyi ele geçirdik. Evet. Evet arkadaşlar sıcak.
Herkes izleyenlerin dikkatine. Yağız Efe YAMAN Brawl Stars'a sıcak bölgeyi ele geçirmiştir. DNet herkesin dikkatine. İzleyiciler, Yağız Efe YAMAN Brawl Stars'ta sıcak bölgeyi ele geçirmiştir. Dırı dırı. Evet, ele geçirdik ve sonunda be sonunda. Sonunda be sonunda sonunda ve sonunda sonunda. Sonunda. Ne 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 ne. Piu. Bir turda knockout oynayayım, bitireyim videoyu. Olur mu? Şaka yaptım, bitirmiyoruz. Devam. Piu. Baksanıza şimdi bize ne verdi? Ver lan bir şey. Aga be. Aa bak. Şuradan geliyoruz. Şu Brawl Pass'e basıyoruz. Oha, verdiklerine bak. Uy, bedava kostüm aldık. Piu.
Selam dostum.
Diamond.
Evet dostum, ben Diamond. Ulokusit Diamond.
Devam et. Pro kostüm diyor.
Ben tabii ki de proyum ya.
Git git hadi.
Tamam.
Hiper şarj açıyorum. Buna klasiği. Tamam, iyi, tamam. Aşamalı.
Dur dur dur, hayır.
Dostum bana güzel bir şey verirsin değil mi?
Onu bilmiyorum. Ama veririm ya. Ne ne ne.
Vermedi. Evet, hadi devam. Aşamalıyı da açtım. Boom. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz ve